Vuruyor. Oy abi duvardan vuruyor ki bu beni. Net hile.
Açtım.
Evet net hile net.
Uçmaya aç uçmayı. Bu hileler bize işlemez. Uy, bir iki.
Kendi diyeceğim. Tam bir kere daha bir bak bakın diyeceğim.
Uy. Uy.
Ne ne istersen.
Ne aldı? Hangi silah aldı?
<laughs> Deagle aldı.
Ay beni kolla, iyi pusalım da şu kızı vurayım ben hileyi.
Tamam.
Aa baba. Burada burada hile nasıl yerde görüyor ya, beklemiş orada. Ne yap?
Attım Skyler bende.
Adam.
Helal.
Nereye kaçıyorsun? Aa vurdu beni. Helal.
Vurdum hileyi. Hileyi vurdum. Hileyi açık ver bak nasıl kafandan vuruyor.
İyi ha.
Oy abi duvardan vuruyor ki bu beni. Net hile.
Açtım, açtım hileyi. Nerede?
Evet net hile net. İzle bak.
Aa bak orada orada nasıl beklemiş, kolunu gördüm.
Görüyor ki yerini. Bak arkaya doğru git nasıl görecek seni.
Al sana bomba.
Direkt görüyor bak. Görüyor musun?
Valla yirmi diyor. Helal buz aldı.
Normalde böyle açık.
Açık vermemem lazım. Açık verirsem kafamı koparır.
Hile bu. Görüyor.
Abla sal beni abla. Geliyor üstüme geliyor. Hileyi açtı. <laughs>
<laughs> Açtı hileyi. Sekiyor normalde. Bak gördün mü?
Hayır ya. Oğlum ben vururdum bunu, iki kere vurma şansım var. Bombayı yiyorum direkt.
Tekne gitti. Yerimizi görüyor ki.
Temizliyor. Bak kız havada kafa atıyor.
Gördün mü? <laughs>
Havada kafa atıyor. Al.
Gördün mü? <laughs> Havada havada.
Profesyonelmiş gibi hareketler falan yapıyor bir de. Dur dur ölme ölme ölme.
Aa, vurdu vurdu kafama vurdu.
Abi. Oğlum bu hile olan solda.
Nasıl vurdu? Sıkıntı yok.
Sağdaki
Sağdakini vurabilirsen
sen vurursun Akif oradan.
vermiyor açığı bana.
Yiyecek bombayı bu. Aa hile geldi.
Geldi geldi yine geldi.
Direkt kafam öldü.
Duvardan vurdu gördün mü?
Duvardan vurdu duvardan. Ama sınırsız cephane kuralım bunlara karşı.
Duvardan vurdu.
Ekle ekle ve Mariam.
Var ya baby. Arap bir de ha. Arap Arap bu.
Arap mı? Tamam abi bu kesin hile.
Vallahi.
Francis yeni hesap bir de. Bakayım kız gelsin ama bir tane iki tane bayan Fransız severiz. Sevmeyiz, dur öyle konuşmayalım. Buz ver. Kaskını kolla Akif. Karşıda hileler var. Bakayım kaskımı uçurmadan şöyle bir sağa geçeceğim. Bir tane bayan oyuncu, bir tanesi hile. Yerimi görüyorlar bu arada. Tam bir vs ikiyim. Neredeler? Hile kız. Bakayım dur yerimi gördü mü bak. Ben buradayım. Gösterme. E, görmüş ki beni bu hile. Çakal. Dur diğer diğerini vurayım bari. İndirdiğim. Aa hile bu bu. Bunu vursam hile ölecek. Aa diyor ki kaldır kaldır. Tamam ablacığım sağ ol. İzin verdiğin için sağ ol abla. Ay seni kaldırayım vur, vuralım bunu değil mi?
Tamam.
Vur. <laughs> Vur. Vur. Yerine vur. Gül vereyim sinirlenmesin.
Gördüm gördüm. <laughs> Yapma yapma vurur. Aa.
Sinirlendirelim mi? Sen de ablacığım ne kafayı yedin ölmedin be.
Sinirlendirsin. Dur dur hareket yap.
İndirdiğim.
Lan.
Hareket yapayım mı?
Yap yap.
Sinirlen... Bırakayım. Mezarımızı kazacağız gibi arkadaşlar ama sıkıntı yok, halledeceğiz. Mariam'da hile var. Diğerinde yok ama. Diğeri onun arkadaşı, ikisi de kız. Kollasana eğer gelirse direkt kapat. Aa geldi geldi.
Ben arkandayım.
Eğim beklemiş. Ay!
Helal.
Hileye, hileye full kırmızı atma çele.
Koruyor onu, koruyor.
Kaldırtmam ki.
Ah hile bu bu.
Gelin bakalım.
Okey.
Bana gelin. Tamam. Hızlı geliş, hızlı gidiş. Tamam, yan yanalar. Biraz sinirlenmişler gibi. Evet, hile kalsın. Bunlar bizi parçalayacak. Ha, geliyor geliyor geliyor.
Evet.
Üstümüze gelin. Bu taraftan açıyorum.
Aç, açtım.
Açsana o tarafı. Hilenin kafası uçtu. Hile gitti Akif. Aa, kaldırıyor kaldırıyor.
Kaldıramadı.
Kırsana.
Tuttum, kaldıramadı, kaldıramadı. Tuttum onu.
Vur vur. Kaldıracak, duvardan kaldıracak.
Gel gel, kıracak. Kırdı. Kaldırıyor.
Kaldıra, kaldırtmam.
First blood.
Su bir şey.
Canım yok oğlum benim. Bu hile olmayan değil mi?
Evet, normal oyuncu.
Double kill.
Hile olma. Uçmayı aç, uçmayı. Bu hileler bize işlemez bacım. Uçmayı aç, yerden girmeyi aç, ışınlanmayı aç. Taktik yap. Gel gel gel. yüz I Q, bir milyon I Q. Gel gel. Bunu atacaksın.
Tamam.
Sis atacağım öne.
Ne yapacağız?
Sis atacağım, siste pusacağız. Sen de sis al, sis al. Öne gidelim.
Tamam.
Pis at, sis atalım, siste pusalım.
Tamam. Sen attığın an ben de atarım.
Beyin bedava. Beyin bedava gel. Bak ben biraz sağla atacağım. Sen biraz solla at. Sise geçelim.
Okey, sendeyiz.
Sistem vuramaz herhalde değil mi? Aa, sise geçtim. He, ne oldu hile?
Attım. Ben de geliyorum.
Kitleme, kit, e, eğimi tutmaz ki, kitlenemez. Kitleniyor lan Akif, vuracak.
Tuttum.
At at şey at. Sis at, kafamıza vuracak.
Attım attım. Orada orada.
Sis at, bir tane daha at.
Atmışım zaten.
Attın mı?
Almadı daha.
Ha. Şey vursana, ateşin ettiği yere at.
Bitti bitti. Kaç kaç. Bitti bitti.
Sis bitti, topuk.
<laughs> Gel gel, burada da hile gel.
Geldiler ikisi. Kapa kendini, kapa kendini. Ben arkalıyım onlar.
Kapattım. F bir bas takım üzerine.
Oy, full kırmızı.
Helal.
Double kill.
Helal.
Hileye kırmızı atma çele. Açık alanda hemen geliyorum.
Bekliyorum ben.
Bak birazdan ışınlanmayı falan açar bu kızı. Aha geldiler geldiler. Kafa yedi de kız. Bacım senle anlaşalım. Hile gelmeden senin kafanı alabilir miyim? Siz de burada Akif.
Hilenin arkasında oynuyor.
Hmm. Yerimizi de görüyor ya.
Önünde.
Şuna bir full kırmızı atmam lazım.
İkisi de yan.
Baba.
Arkandan geldi.
Uy, hileye full kırmızı ke. Ay kafama götürdüm. Aç aç uzağa aç, kır uzağa git.
Helal. Hiç acımam. Bu hileler bize vız gelir tırs gider. Bak kafamı göstereyim, bak nasıl alacak kafamı.
Yo yo bayağı iyi vuruyor.
Bak bak bak. Bak nasıl aldı. Bu kızı sinirlen. Kaskını ver, kaskını ver, üstüme geliyorlar. Üstümüze geliyorlar, kaskını ver.
Allah aç kaldık. Aç kaldık.
Kask ver. Seri kask getir.
Sana bir tükendi diyeceğim. Bir kere daha vursun.
Uy, ben ona vuruyorum. Kaskını parçalarım. Gerçek hile benim. Dur ona full kırmızı atacağım. Arkadaşın hile, arkadaşın yok.
Burada.
Aklın varsa kaçarsın.
Dur bence. Evet. Burada. Bitti.
Görmedim. Aa, kız kendini intihar etti.
Ölendi.
Bak beraber oynayalım. Bunlara yedi sıfır bırakalım. Hile açtığına pişman edelim bunlara, gel. İkisi solda. Arkalıyorum. Hile burada, hile burada.
Kafa yedi doksan. O da doksan yedi. Hile doksan yedi.
Gel gel, hilenin buzunu kıracağım, gel. Helal. Ne oldu? Ne? Bu adamlara bir daha, bu bayanlara bir daha hile kullandırmayacağız. Bu maçtan sonra bir daha hileyi siler. Ben olsam, ben olsam artık bu maçtan sonra hile açmam.
Oyunu da silerler bence.
Biraz dalga geçelim bunlarla. Dalga geçeceğiz. Dalga geçeceğiz. Gelsinler gruba. Aa, hiç vuramadılar ki beni. Hiç, beni hiç vurmadı hile. Şey öldüremedi daha. Bir bakayım.
Gruba girdi.
Biraz alay etseydim ya. G G boys. Şey boys diyorum. Girls. Girl.
Girl, yellow.
You bot. Come on, let game.
No aktivite diyor hey bro. Easy easy. Seven and zero.
Noob.
Allah'a emanet. Go.
فران- فرنسي.
Bye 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 bye. Allah Allah. Ekber Allah.
مع السلامة، مع السلامة.
Bye bye. Aa, Arapça Arap çıktı haki.
إيه، عرب عرب عرب.
Arap kız dedik, erkek çıktı. Fransız de, şey dedik, Fransız dedik, Arap çıktı. Bu Arap Arap. Allah Allah Allah'a emanet. Allah'a emanet. Bay bay. Sanıyorum ki iki tane bu kardeşlerimiz bir daha hile açmaz. Hilelere her zaman oyun oynatmayacağız. Videoyu da böyle sonlandıralım. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.